Evet, Keçiören, Etlik ve, ve diğer bölgelerinde yapılan çalışmalar. Şimdi değerli arkadaşlar, Keçiören'de hatırlarsanız bir yağış olmuştu ve bir kızımız rahmetli olmuştu. Allah rahmet eylesin. Ee, Ankara'da şu anda yetmiş iki adet alt geçitte yağmur suyu ızgarası ve sistemi yok. İlk yapılanlar. Kanalizasyon hatlarının yüzde yetmiş iki yirmi yaşın üzerinde. Yağmur suyu hatlarının yüzde yetmiş altısı yirmi yaşın üzerinde. Bu nedenle arıza çok oluyor. Metropol kent merkezinde yirmi bir bin altı yüz yetmiş sekiz adet sokağın önemli bir kısmında yağmur suyu ızgarasının demiri dahi yok. Yani su asfalt üzerinden hızlanarak akıp gidiyor. Yine bu sokaklarda önemli miktarda hani kanalizasyon yağmur suyu ayrımı da yapılmadığı için altyapı eksiklikleri bulunuyor. Keçiören ilçesinde o kaza olan yer Barış Pınarı'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar iyi bilir o caddede dahi. E, cadde ve sokakların yüzde doksan dördünde ızgara veya yağmur suyu altyapısı yok. Şu anda işte bunlar yapılıyor ve inşallah e, ölüm olmadan, can kaybı olmadan orayı toparlamaya çalışıyoruz. Çankaya ilçesinde yaptığımız çalışmalar var. Burada da e, büyük hatlar yapıldı. Evet, bu ayrışımı tek şeye girmeyeceğim. İnşallah e, indiren arkadaşlar tek tek e, görürler.